Sual: Ramazan ayını ve bayramı başka ülkelerde geçirenler, o ülkelerinin takvimlerinin Türkiye'den farklı olması halinde bayramlarını Türkiye'ye göre mi, bulundukları ülkeye göre mi yapmalıdırlar? Fakihlerin çoğunluğunca tercih edilen görüşe göre kameri aylar hilalin güneş battıktan sonra yeryüzünün herhangi bir yerinde görülmesiyle başlar. Günümüzde ayın hilal halinde nerede ve ne zaman görülebileceği hatasız olarak hesapla tespit edilebilmektedir. Yurdumuzda ve İslam ülkelerinin çoğunda takvimler bu hesaplamalara göre düzenlenmekte, Ramazan ve bayramlar da buna göre belirlenmektedir. Az sayıda bazı İslam ülkeleri ise kameri aybaşlarının tespitinde ayın hilal şeklinde gökyüzünde görülebilecek halde bulunması zamanını değil, kavuşum anını veya hilalin kendi ülkelerinde de görülmesini esas almaktadırlar. İslam aleminde zaman zaman bizden bir gün önce veya bir gün sonra oruca başlayan ve bayram yapan ülkelerin bulunması bu sebepledir. Bu tür içtihat farklılığından doğan uygulamalar kimsenin ibadetine zarar vermez. Bu nedenle başka bir ülkede bulunan bir Müslüman bayramını bulunduğu ülkeye göre yapar. Bayram coşkusunu bulunduğu yerdeki Müslüman kardeşiyle birlikte yaşar.